Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hafif bir yağmur çiliyor ama kuşumuzu uçurduk. Bakalım inşallah güzel bir performans yapar bize. Bunlar da çılgın tayfa. Bu kuşun üstüne gidiyorum arkadaşlar. İnşallah başına bir şey gelmezse sonuna kadar da gideceğiz inşallah. Bu da bıyıklı. Bunun adı Aksungur arkadaşlar. Bunu ilk defa uçuruyorum bugün teke. Bakalım ne yapacak. İnşallah güzel bir performans çıkarır bize. Kalktığı yere iner. Boyun kuşunda ilk özellik o olacak arkadaşlar. Kalktığı yere inecek. Zaten yerini inmeyen kuşla da uğraşmayın. Bakın ben burada ne kadar dar bir yerde kuş uçuruyorum. Görüyorsunuz her zaman çekiyorum burayı. Buraya buradan gelip karşıdan inecek. İnemezse sınıfta kalır, Allah korusun. Maşallah la kuvvete illa billah. Benim şu anda uçurduğum kuşların hepsi buraya inerler arkadaşlar. İnmedi mi başka eğitimlere artık mecbur kalıyoruz. Bunlar da diğer uçan kuşlar, bunlar yavrular. Yeni uçanlar var, taklayı çevirenler var. Yeni başlayanlar var. Hafif hafif yağmur çiliyor, inşallah hızlanmaz. Hızlanırsa da şansımız artık. Baktım yağmur göstermiyor ama Allah'ın işine karışılmaz. Bu ilk defa teke uçuyor. Bu da bir erkek Aksungur. Bu da aynı şeyin buluta benziyor bu da. Bu da bıyıklı. Bunların babası içeride, şimdi gösteremem size de. Yalnız şansımıza da yağmur hızlandı.
Allah'ım yarabbim, bir yağmur. Bu kuşların da şansına bir yağmur olur, rüzgar olur. Bakın yağmur yoktu. Hafif çiliyor diye açtım kuşu, uçurdum. Bakalım yağmurda ne yapacak ya. Kuru havalarda güzel. Yağmur hızlandı yalnız. Kuşumuz uçuyor. Çok hızlı uçuyor. Bu da heyecanlı. İlk defa tek uçuyor. Gruptan ayrıldı. Heyecan yapıyor. Allah, kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Yağmur yağıyor yani şu anda. İnşallah çok fazla hızlanmaz. Arkadaşlar hızlandı yağmur. Yerde görünüyor mu bilmiyorum ama Allah hızlandı biraz. Emeğe saygı lütfen arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bakın yağmurda bile kuş uçuruyoruz. Yağmur, çamur, kuş uçuruyoruz artık. Kış. Geldi geldi maşallah, la kuvvete illa billah. Geç kaldık ama yine çekebildik. Bu da kızmış arkadaşlar. Erkek kuşlar çabuk kızıyor. Geliyor.
Ay maşallah oğluma. Ay maşallah oğluma. Aksungur. Haydi oğlum. Sen yaparsın. Bakın o karşıdan gelmeye başladı. Bulut bu taraflardan geliyor. O karşıdan geldi. İlk defa uçuyor arkadaşlar. Kuş şimdi hem şaşkınlık var, hem heyecan var. Bulutu şimdi geri alacağız biraz arkadaşlar. Eşleyeceğiz onu, çok kızgın. Uçmak istemiyor o kızgınlıktan. Bir süre Aksungur'u uçuracağız bakalım. Kalkışı güzeldi. Bu seferi de güzeldi. Biraz toparlayacak daha kendini. Her gün uçarsa olur arkadaşlar. Her gün uçmazsa olmaz kuş. Her gün uçarsa üstüne üstüne koya koya devam eder. Kaliteli kuş. Zaten kalitesi olmadı mı kuşla uğraşmayın arkadaşlar. Kalitesiz kuşla uğraşmayın bakın. Bir senenizi iki senenizi harcarsınız boşa çıkar. İyi, yağmur durdu. Kendinizi avutursunuz yani arkadaşlar. Bir takım kuş alırsınız, yavrusu mavrusu çıkar, uçuracağım edeceğim derken bir seneniz boşa gider. Yani boş kuşla uğraşırsanız. İyi kuşla uğraşın. Hiç boşuna zamanınızı paranızı harcamayın. İlk teke uçan kuşlar hep heyecanlı oluyor işte arkadaşlar. Yani uçayım bitireyim ineyim, uçayım neler korkuyorlar. Şimdi iki, üçlü grup uçuyorlar, dörtlü grup uçuyorlar. Onlar birbirlerinden cesaret alıyorlar. Teke düştüğü gün kuş başlıyor heyecan yapmaya havada. Tek başına çünkü. Öbür türlü dört tane uçuyorlar. Birbirlerinden cesaret alıyorlar.
Geç o tarafa yavrum be. Geç o tarafa çocuğum be. Geç çocuğum. Ne oldu gençler? Çıkaracağım sizi de birazdan. Tersten geldi. Hay maşallah oğluma. Hay maşallah oğluma. Aksunguruma. Vallahi tersten geldi, zor toparladı arkadaşlar. Göreceğiniz videoda. Yani buradan geldi. Böyle döneyim dedi. Bir şeyler yapayım dedi heyecandan. Ama yine de iyi maşallah toparladı. Allah korusun öyle oldu mu düşer, çakılır. Ne yapacağını şaşırıyor işte arkadaşlar. İlk defa teke uçuyor. O da ne yapsın? O da haklı. Çiğ üstünden. Yağmur çiliyordu, durdu arkadaşlar. Şükür. Hava da çok sakin maşallah. La kuvvete illa billah. Rabbim havada şahinden, yerde kediden bütün kuşçuların kuşlarını korusun inşallah. Amin. Kumruların bitmiş şeyi, onlara bir buğday dökmek lazım. Ne oluyor gençler? Siz niye orada gitmiyorsunuz? Oralarda bir toprak moprak bir şeyler yemiyorsunuz. Niye buraya doğru kaçıp kaçıp geliyorsunuz? Arkadaşlar lütfen emeğe saygı, abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Aksungur felaket uçuyor. Bir o tarafa 200'de bir bu tarafa gidiyor maşallah. Maşallah la kuvvete illa billah. Bakın yine tersten geldi, uzattı ama tersten geldi arkadaşlar. Buradan geliyor. Nereden bekliyoruz? Nereden geliyor? Vuruyor, kaçıyor bakın. Heyecan dorukta. Oğlum şuradan gel be. Şuradan gel, şuradan, buradan gel. Buradan geliyor arkadaşlar bakın. Burası çok acayip dar bir yer. Ne yapacağını şaşırıyor işte.
Buradan geldi mi çöküyor. Çöker de. Oradan çökemez. İnmeye geldi bence. İnmeye geldi. Olsun. İlk defa uçuyor. Maşallah la kuvvete illa billah. Arkadaşlar bir maşallah yazarsanız sevinirim. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.